Merhaba arkadaşlar. Ben Gökmen. Bugün sizlerle beraber yine e, Modlu Steal a Brainrot oynuyorum. Yani bugün size çok önemli bir şey göstermek istiyorum. Tabii Brainrot'larımız geliyor yine. Bu arada biliyorum, bazı oyunlar, yani bazı insanlarda normal geliyor. Bende nedense hepsi birden geliyor. Onu daha değiştiremedim. Bilmiyorum ama şey diyebilirim. Bakayım. Oh, bakalım bakalım bakalım. Bakalım böyle spam yaptım. Çok kez bastım, o yüzden hep bunlardan geliyor. Yoksa bunlardan gelecekti işte. Random. Bilmiyorum işte. Neyse. Bugün sizle onlara. Ama bir şey var orada. Ha, göremiyorum. Göremiyorum. Neyse. Ha, bakalım bitti mi? Bunlar bitti sonunda. Frogetto Pirato. Neyse. Önceki videoyu çekmiştik tabi. Bugün sizlere e, eventlerin, yani bir efektlerin verebileceği para miktarına bakıyoruz. Bir Nubini ile başlamak istiyorum. Nubini'miz Pizzanini. Bunu yapmıyoruz. Trade, yani efekt olarak yeni Meow efektini yapıyorum. Ki göstermek için sizlere. İki tane normal spawn ettim. Normal Lupini saniyede bir verirken veriyorken em, efektli cat, e, efektli Pizzanini yedi veriyor. Bu demek oluyor ki şimdi ben de bakalım hangi brainrot var. Oha, tamam. Şimdi ben de Spooky Spooky and Pumpkin varsa böyle Galaxy, bir dakika, Spooky and Pumpkin nerede? Spook bunu, ha. Bunu yapıyoruz. Miyav diyor. Yok, hiçbiri herhalde.
Galaxy. Ha dur, şey yapmam lazım. Miyav. Şimdi bunları yaptık. Spawn edersek bunu böyle. Bunu görüyorsunuz. bir milyar veriyor saniyede ki bu çok iyi. Yani benimle beraber trade yapmak isteyenler varsa eğer takas. E, tabii ki de takas yapabilirsiniz. Oyuncu ismi falan yollarım. Bakarsınız oynarsınız. Yani bu çok büyük şey fark yok aslında galiba ya. Bakayım başka Noobini spawn edeyim. Noobini. Bakalım Noobini Pizzanini normal yapsak no. Aga normal yapmak istiyorum. Oldu. Bir şey yazmayacakmışız, tamam. Şunu koy. Tam uçan alıyor. Sonraki videoda falan ah, gerçek Steal a Brainrot'taki hesabımı göstermeyi düşünüyordum. Bakalım nasıl olacak. Sizden oynamak çok istiyorum. Ah, six seven geldi. Six seven. E, birkaç secret fusing yapmayı deneyeceğim. Yani birkaç test yapacağım. Deney. Neyse dur bakayım bir mutation. Mutasyonu gerekiyor. Hmm, Strawberry Elephant'ın şey if eventini de yaparsak eğer ne kadar olur? Bu sekiz kat yapıyor. Yani bu Meow'un efektinden daha iyi bu. Bakalım Neon yapıyorum. Neon yaptım, daha kötü oldu. Bak. Bu nedense daha iyi. Ama bu gerçek oyuncu da oluyorsa oha derim. Bakalım dört Noobini'yi efektli Noobini'yi koyunca makineye ne gelecek? Yani makine.
Cüzü şeyini. Tamam. Bir tane daha yapalım. Yanıp gitsin. Paint olsun bu sefer. Paint de Neon'la aynı parayı veriyor. Bu ne? Ha, paint oluyor onda. Tamam. Sıfır para diyor bu arada. Nobi'ye koydum, sıfır para diyor. Robux. Aa. Oha, bu ne? Nasıl oldu lan? Hayda. Bu ne bu arada? Çilin çilin. Yeni gelen brainrotların hepsini böyle bu hesapta bu oyunda denetebilirim sizlere. Yani gösterebilirim. Tamam. Şimdi bunların hepsini sileyim. Ben şöyle sileyim. Tamam, tamam. Ah, dur. Aa, olmuyor şimdi. Oyunu bozdu. Tamam, şimdi oluyor mu? Bakıyoruz. Ay, yine oyun bozuldu. Neyse. Tamam, bu ne? Nasıl secret kombinasyon? Aldım. Şimdi. Şimdi oluyor. Hmm, tam bir şey ama. Oha, bu ne? Ha. Ben nedense hep oha bu ne diyorum. Hmm, tamam. Yani göstermemi istediğiniz bir şeyler olursa gerçek oyunda mesela gerçek oyunda böyle brainrot'ta şey ya, muhaffet buluyordunuz ya. Şimdi mesela Miyav yazdım. Çıkacak. Bu arada çıktı. Trade diyor. Hmm, hepsini yapsam. Bütün trade'leri. Bakın ben muaf yapacağım. Oha. Bu yapınca da mantıklı gibi sanki ha. <laughs> Ama kendimizi görebiliyoruz. Oh. Bu kötü oldu. Kendimizi görebilmek. Süper ondan. Hmm. Bir dakika. Kendimizi görsün. No dersek. Ha, bizi gösterme falan da varmış. Tamam, mesela şöyle. Mesela bir tane miyav alalım. Çok güzel. Yalan, yalan, yalan söylemek için mi diyeyim, ne diyeyim? Fake Fake miyav olabilirsiniz böyle.
Böyle gidiyorum daha hızlı ya. Sonra böyle gidiyorum, böyle gidiyorum, böyle gidiyorum. Aga yine geldim ya. Yine geldim, olmuyor. Neyse biz bu kuşla devam edeceğiz artık videoya. Değil mi? Birazcık hız yapalım. Ay bu değil, bu ne? Slow, slow down ne? Galiba şimdi normal brainrotlar gibi olduk. Track, track, al bakalım. Ve böyle diyebilirsiniz. Aa, miyav geldi. Bakıyorsunuz ki miyav değilmiş. Trollüyormuşum aslında. Neyse. Hemen normal olayım. Ya da tam bu videonun kalan kısmını Semi olarak yapacağım. Spider Semi. Bu videonun kanalını işte Semi olarak yapacağım. Zaten azıcık kaldı. Bundan sonra dört dakika kaldı. Tamam. Ben üçüncü kat açayım. Üçüncü kat yaparsam iyi olur aslında. Bundan sonra merak etmeyin. Birkaç saat sonra yeni video atabilirim. Belki. Ring ring bas falan bunların hepsini söyleyeceğim. Bu da gelebilecek en iyi dog mu? Dog ne? Bir dakika, dog geliyor. Bu da işte böyle direkt geliyor burada Semi spawn ederse. Böyle böyle yukarı doğru giden böyle direkt oluyor bunlarda. Ve en üstünde hediyeler oluyor. Hediye kutularından işte hediye çıkarabiliyorsunuz. O da az önce gösterdiğim de Ring Ring Pass e, çıkan e, çıkabilen en iyi Brainrot oradan. Yüzde bir şansla çıkıyor. Bir dakika dog. Oha ne kadar veriyor. Bu oyunda var mı acaba? Bakmamız lazım. Bakalım ne çıkacak burada. Lucky Block açıyorum. Bakalım ne çıkacak. Hmm, bu Bullbito Bandito Traktorito kötü. O kadar iyi değil benim için.
Bu ne? Ha, kadın çıktı bu çıktıyla. Bu da muhtemelen La Supreme kombinasyon, evet. O zaman ben direkt üçüncü katı açayım. Daha azıcık zamanımız kaldı. Hemen yapayım, göstereyim, bitireyim. Evet, üç kat yaptım. Birazcık büyük arttırdım ve neden kırmızı diye soruyorsanız eskiden kendi gibi Blood Root da varmış. O yüzden onu gördüm base yapmakta. Yani istersek candy yapabiliriz, istersek lava yapabiliriz. Bunlar güzel. Yani bunu yeni öğrenmiş oldum. Blood Root'un olduğunu, olduğunu, evet. Rainbow yaparsam çok kasabilir. Böyle görünüyor ama. Ama çok kasar diye kullanmayacağım ben. Böyle hmm, normal olsun. Güzel, hafif bir şey olsun. Böyle çok şey değil. Diamond var. Diamond normal, güzel. Mavi ama mavi de çok şey değil. Güzel olur. Black yaparsak kırmızı. Heh, çok güzel. Sade falan çok güzel. Bu ne? Pirat falan. Tamam. O zaman bu videoluk da bu kadar. Bir videonun daha sonuna geldik. Evet. Ne diyeceğim bilmiyorum valla. Neyse. Evet, şey, e, şey işte. Ay, devamını istiyorum. Ama abone olursan ol. He, tamam öyle. Hı hı. Tamam, bekle. Şunu açayım bari de. Sonra kapatayım videoyu. Los Spider geldi. Ana bak böyle gözüküyor. Strawberry Elephant Ginger. Neyse, ne geldi? Ama gerçek Steal a Brainrot'ta bu böyle şans yok. Nasıl bana şimdi geldi? Neyse. Sonraki videoda işte ana hesabımı falan göstereyim. Hadi görüşmek üzere.